Zina edenlerin ahiretteki fotoğrafını Peygamberimiz çekmiş, dünyada paylaşıyoruz. Diyor ki ben Miraç turunda cehennemde yananların fotoğraflarını gördüm. Zina edenler diyor alt tarafı geniş, üst tarafı böyle dar bir testi gibi cismin içinde yanıyorlardı. Yandıkça çıkmaya çalışıyorlardı, çıkamıyorlardı diyor. Geri aşağı kayıyorlardı. Zor şey bu. Beş dakikada bir kadeh çekiyorsun ama beş dakikalık zevkin hesabı çok zor. Aldığın alkolü. Beş dakika sonra yoksunuz. O zevk bitiyor. Herkes elbisesini giyiyor, dağılıp gidiyor. Ama onun cezası oturuyor. Senin o pisliğin süresi bitiyor. Ama günahı cezası langırt diye oturuyor. Ya. O faizin köyle oturuyor. O yalanın oturuyor. O kaçırdığın namazın oturuyor. O ağlattığın gözlerin kanlı gözyaşlarının sana ahirette mızrak gibi kanlı kanlı vücuduna oturması sana caba kalıyor. Onun için arkadaşlar günahın zevki biter ama cezası kalır.